Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile hoş geldiniz. Evet, Godzilla etkinliği bitene kadar hiç video çekmedim maalesef. Bunu yapamazdım. Neyse. Arkadaşlar, bu arada dur, bunu niye kapat aç kapatalım. Heh. Arkadaşlar bu arada uzun süredir video çekmiyorum biliyorum ama bu videoda Mortis'imi yedi yüze yirmi dördüncü rütbeye kasacağız. Hadi oynayalım. Yanımda arkadaşım var. Bir şey diyeceğim mi?
Hayır.
Onu oha! Oha! Efsanevi adam var.
Adamda şöhret vardı.
Hakikaten. Dünya şöhreti değil ama. O ustalar. Ben onun şeyini biliyorum. Gel. Gel. Bili bili gel. Bili gel. Gel. Bili bili gel. Bili gel.
Aa, aa. Max, Max ve Piper'a karşı ölebilir mi, ölemez mi?
Arkadaşlar
Bence ölemez.
adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götür. Adam modemi söktü götürüyor. Bu arada onun kanalına abone olmayı unutmayın. Linkini açıklamaya bırakacağım. Çam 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 boy. Bad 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 that boy. Tinder the beast that that with the boy boy. Yeah, kazandı.
Sen Max'a kazanma serin kaç? Benimki on dört.
Benimki yirmi sekiz. Ay.
on sekiz.
on sekiz. Hop. Piper. Yavaş ve sakin. Allah, adam geldi. Adam var. Gel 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 bili bili gel gel. Gel şimdi gel gel gel.
Ya.
Oğlum ne yapayım?
Aa.
Sen git ya. Ya. Attım adamı.
Hayır.
Adamın suyuna fırlattım. <laughs> Hem de cama doğru. Ben cam kırıldı yüzde yüz. Balkon sesi geldi, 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 geldi. Gel, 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 gel. My excellence, undeniable. Gel, gel, gel. Edgar'ı ben <coughs> kestim. Ağla Edgar.
Gel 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 gel. Tamam. Geliyor. Edgar Baba geliyor. Dikkat. Uy.
Dynamike kaldı.
Aldım my. Ben ne güzel kesiyordum adamı ya.
Yıldız oyuncu ParsMavi F B yeter.
Evet. Sen değilsin. Az önce bana S O S hediyesinden gizemli geldi. Ama sadece oyuncu simgesi çıktı.
Klavye ver. Klavye artık benim.
<gasps> Klavye çalacağım. Git git başımdan git. Klavye çalacağım. Git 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 git. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar Mortis on birinci seviye olunca bütün karakterler on birinci seviye kişiler çıkıyor hep.
Nereden biliyorsun on birinci seviye olduklarını? Belki de dokuzuncu seviyeler. Aa. I am not a creature of the night.
Ay. Ama işte Mortis here. Aha, aha two Dix geliyor.
two D X. two D X Y T.
Bunu bilmeyen yoktur. Allah! Atlayalım. Havada cam basmak çok havalı.
İki kazanma serisi.
Oha! Ciddi olamazsın.
O şey. Bir sürü gülen yüzlü kişi kimdi?
Anlamadım.
Ben bir tane
Hayır, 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 hayır. Yenildik. Yüzde yüz yenildik. Yüzde yüz. Hiperli Fang var. Hiper olduğunu gördüm.
zaten benim ev bir bak işte kaç kez kullanacak ya bir ya iki.
Allah. Hank geldi. Hank geldi. Adam gelince ben çok korkuyorum. Hank çünkü benim <laughs> şey.
En sevmediğin savaşçı.
Yo.
O karşısın, karşısında oynamadı, oynamayı sevmediğin savaşçı.
Ve Hank'i seviyorum da. Evet. Hank'ten korkuyorum çünkü adam çok fena vuruyor. Bir de hiperli hali. Vur Piper. Önce alıyoruz sonra pişiriyoruz. Ge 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 ge. Of Baba Piro Piper bakalım ne yapacak bugün. Of.
Ay burada. Ay ay.
Bak şimdi ultisini nişan et. Vur.
Ağlıyor işte. Vur. Vur bir daha. Oğlum düşünmüyordum bunu. Hiçbir şekilde düşünmüyordum. Gel lan buraya. Of of baba. Baba boy.
Fake kaldı yine.
<gasps> Hadi Edgar. Yaparsın Edgar. O kadar Nita'yı kestik biz de. Tamam, bu video çok kısa olacak.
Direkt shorts yapsaydı ama shorts'tan daha uzundur.
Ya shorts bir dakika istiyor. Bu video beş dakikadır kesin. Saymadım, bilmiyorum. Brawl Stars serisi bu arada hep uzun olacak. Ama bu en kısası.
Sezon olarak mı?
Oy ne güzel kesiyordum adamları. Tam da. Bu arada adımı açıklıyorum, benim adım Pars. Oha yani çok bir şey değişti ya adımı söyleyince. Değil mi arkadaşlar? Akla. Bu arada bazı YouTuber'lar cringe, o YouTuber'ları YouTube yasaklamalı. Bence.
Mesela hangi YouTuber'lar?
Mavka gibi. Çünkü o videolardan dolayı hastaneye kadar giden oluyor. Hatta ölen bile var. Hatta siz şu meme bilmişsiniz, biliyorsunuzdur. Cringe for me. Cringe. Diet for cringe. Yani cringe'likten adam ölüyor. Yani dikkat edin.
Yeah.
Adam adam gaz bulutuna öldü ya. Arkadaşlar bu arada Mortis'im on birinci seviye olduğu için herkes de on birinci seviye geliyor. Ya Nita'nın şeyini öldüm ya. Bak Nita'nın şeyi.
Bruko.
Nita'nın şeyi ama. Yani Nita'nın neyi olduğunu söylemedim. Nita ayısına. Ya klavyeyi çalıyor. Adam klavyeyi çaldı. Yanımda çünkü bilgisayar var. Bilgisayara da tableti şarj ediyorum. Tabletimin şarjı çok az çünkü.
dört kazanması.
yirmi dördüncü kademe. Şu video burada bitmişti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.